Murat in abi şöyle.
Evet evet.
altı x buldum.
Uzi buldum.
Ya ben bir tabanca var elimde.
Oğlum siktir ya. Koskoca haritada Rus. Öyle haritanın ya. Tövbe Rabbim. Oğlum silah bulamıyorum.
Valla Murat ben arbelet bulup, bulup duruyorum ama arbelet de bir işe yaramaz.
Yok lan yakına kadar başlamışlar.
Beyler gördüyseniz yiyin. İlla ki de ben alacağım diye bir şey yoktu. Adam bot değil. Buz koymuş.
Ya kim aldı?
Buz koymuş Enes.
Enes bir silahım var bak. Pislik yapıp gidip çalmaya başlama. Ya havle böyle
Ben almadım bir şey.
Ben de. Hiçbir şey almadım Murat abi. Aa, aa, aa.
Ya gideyim yedi dakika siktir.
Bana ne diyorsun Murat abi?
Bir daha açık mı lan? Tamam oğlum yapalım.
Murat ye kanka şunu. Oğlum niye mi?
Ne lan?
Bu bot mu?
Bot. Bot taklidi yapalım.
Gördün mü? Tamam. Önümde bir tane araba buldum. Hemen onu alıp geliyorum. Siz de bekleyin. Let's go.
Bak mermileri çalıştırıyor.
Aha gelen bizden birisi diyor. Hemen oraya varıyorum. Onu da ben öldürüyorum. Diyeceğim de zaten. Hadi öldürme sana yapayım. Tamam. Ay, öldürdüm.
Abi oruçlu da bana bırakın lütfen.
Alakası yok herhalde. Bir şey yok yine.
Al Ramazan abi.
Beyler size bir güzel bir kar doksan sekiz vuruş göstereyim mi? Bak. Çok güzel kafadan yedi. Bu da bottu. Yine. üç numara gel.
Murat abi bana bırakacak ki Murat abi.
Tamam verecek.
Ya tamam gel ya. Çocuğa bak şu şu şapşal gibi yürü.
Aa ben de gördüm bir.
Kaç kaç.
Bir tane vurdum ve bayıldım. Durun hemen adam şurada.
Enes kaç.
Vurun gidin onu vurun. Tam adam o bak orada içeride görürsünüz yanına.
Ya çocuk git yürü git.
Adamsınız.
Ya Murat abi burası da bana bırak lütfen, keleş mermim yok.
Krallar. Ye lan bir tane ye ye.
Bir tane.
Oha! Çok fena vurdum. Geliyor adam. Lan oğlum bunlar deli mi lan?
Murat abi. Murat abi lütfen Murat abi.
Nerede oğlum bu adamlar?
Oğlum ben motorluya vuracağım bir tane.
Ben hiçbir şey yapamam abi.
Yeter! O karla nasıl yemedi karla? Şurada biri var. Onu bayılttım. Gelin ağaç kenarındakini bayılttım. Bunu yedim. Tamam.
Can topluyorum.
Bunu da yedim. Evet. Efsane vuruşlarım oldu beyler. Bir teşekkürünüzü alırım artık. Uzatmalık şarjörü bana verseniz biriniz olur mu?
Abi rutu istiyorum.
Şurada susturucu ortadan şurada.
Rut rut.
Al susturucuyu al. Bunun için bir like'ınızı da isterim.
Şurada.
Uzatmalık atarsan güzel olur bunu.
Al dostum uzatmaları. Sana feda olsun.
Eyvallah güzel kardeşim. Gelin önümüzde de birini öldürdüm. Evet arkadaşlar bir tane adam kaçıyor. Enes onu takip ediyor. Biz de Enes'in arkasından onları takip ediyoruz.
Sen Allah aşkına.
Tam bir manyak bir Valla dokuz tane kilimiz var. Bu maç da bizde. Enes sen görüyorsun adamları, biz göremiyoruz.
Alan var.
Evet arkadaşlar bir bakalım.
Can basıyorum, bekleyin. Gelin buraya.
Aynen Murat evin içine gel kanka. Gelin abi eve, Enes bir canlı bassın. Herkes bir enerji içsin. Murat dokuz tane enerjim var. Ver gel birini vereyim.
Bana da ver.
Tamam tamam.
Alın.
Bana.
dört tane attım. İkisini siz alın, ikisini sen.
Bana.
Bölüşün abi. Murat abim verecek şimdi. dört x kalsın şöyle. Nereden sıktı? Neden sıkmadı? Bekleyin ben bir bot taklit alayım.
Murat abi.
Lan avradını. Git oğlum git, ben gidecek seni ararım.
Murat abi versin.
Bir saniye Enes. Aha adamı gördüm.
Düşman görüldü bıraktı. Gitsin.
Adamı bayıltmışlar. Killerini aldım. Biri bayıltmış, ben de killini aldım. Şurada bayıldı adam. Bakın öldürdüm. Hatta görüyor.
Murat abi kaç kilo aldı bilmiyorum ya. altı yedi kilo aldı.
üç tane cam fulleyicim var beyler, al söyleyeyim. üç numara nereye gidiyorsun adam biz?
İşte bu. Altı kille çıktım. İşte bu.
Yemin et altı kill mi?
En sonunda hepsini ben öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. on iki kill ben aldım. beş Murat aldı. bir Enes aldı. Toplam yani. Oğlum ben kelle avcısı çıkmışım. Evet, daha videoda çıkıyorum. Yani toplam arkadaşlar kaç killimiz oldu? on sekiz tane killimiz oldu. Yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel bir maçtı. İsterseniz görüşürüz.
Artı kırk dört aldım Ramazan.
He?
Artı kırk dört.
Ben de bayağı aldım. Ben de artı altmış aldım. Görüşürüz.
Aa dur.
Let's go. Ne?